Arkadaşlar günaydınlar, iyi haftalar. Seçim sonrası ilk haftaya başladık. Piyasalarımızda şu anda olumlu bir seyir devam ettiriyor açıkçası. Şimdi isterseniz gene bir takvime bakalım, bu haftaki takvime. Hani daha sonra da olası senaryolar üzerinde tekrar konuşuruz. Bir kere zaten ayın ilk haftası olması nedeniyle özellikle hani yurt dışı datalarda işte Amerika'da işte I S M verisini, istihdam verisini alıyor olacağız. Gene hani son iş günü, her ayın son iş günü bizde bir dış ticaret hani datası yayınlanıyor oluyor. Ve tabii ki aslında önümüzdeki hafta daha da önemli olarak TÜFE verisini, enflasyon verisini alıyor olacağız. Şimdi tabii belki dış ticaret verilerini biraz konuşmak lazım. Hani özellikle son dönemde hani üst üste gelen hani yüksek cari açık, yüksek ödemeler dengesi açığı, işte dış ticaret açığı verilerinin ardından biraz daha önem kazanacaktır bu, bu haftaki veride. Gene enflasyona da baktığımızda önümüzdeki hafta içinde yayınlanacak olan enflasyon verisine, orada bazı olumlu gelişmelerin olduğunu görmemiz gerekiyor. Ha, nedir onlar da? Ee, özellikle bu doğalgaz e, fiyatlarında e, yapılan indirim neticesinde mutlaka e, bunun endekslere olumlu yansıması olacak ki zaten e, TÜİK de bu konuda bir e, açıklama yaptı. Tabii baz etkisini de e, dikkate aldığımızda hani bunun yıllık rakamda da olumlu bir seyir izleyeceğini söyleyebiliriz. Özellikle e, aslında baz etkisi Haziran ayında biraz daha hani belki kendini gösterebilir ama her durumda yüzde kırkların altına doğru gelebilecek ilk altı ay itibarıyla bir enflasyon verisinden bahsediyoruz açıkçası. Şimdi diğer taraftan hani yurt dışı gelişmelere baktığımızda orada da hani haber akışının daha nötr olduğunu ben bu hafta görüyorum. Baktığımızda hani öyle bizi çok fazla olumlu ya da olumsuz etkileyecek bir noktada değil açıkçası. Yani genelde biz hani biliyorsunuz hani Fed bilançosundan başlıyoruz haftalık analize ya da işte daha orta uzun vadeli analizlere. Şimdi orada da baktığımızda gördüğümüz şey açıkçası Fed'in tekrardan bu Silicon Valley Bank hadisesinden sonra yani bilançosunu birazcık büyütmüştü tekrar, o hani küçülme evresini birazcık bırakmıştı. Şimdi tekrardan son birkaç haftada o aslında bilançoyu büyütmeye başladığı yere tekrardan e, gelmeye başladığını görüyoruz ki bu da zaten Fed'in orta uzun vadeli olarak hani bize söylediği patikaya bir şekilde e, yakınlaştığını e, gösteriyor.
E, muhtemelen de bu şeye devam edecektir. E, bizim görüşümüz değişmedi. Orada bir yirmi beş baz puanlık e, artışla beraber Haziran ayı datasında e, tekrardan daha sonra e, bir yatay e, seyir izlenmeye devam edecek gibi görünüyor. E, herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.